İslam'da üniforma var mı? Değerli dostlar, İslam'da üniforma yoktur. Şekilcilik ve kalıpçılık yoktur İslam'da. İslam bir ahlak dinidir. İnanç temelli ve insanın huzuruna yönelik esaslar koyan, ilkeler getiren ve toplumun düzenini sağlayan bir dindir. Onun için İslam'ın üniformayla, şekilcilikle, kalıpçılıkla bir alakası yoktur. Ruhu ihmal edip bedene ağırlık vermeye benzer. Yani ruhunuzu ihmal ediyorsunuz, sadece bedeninizi önemsiyorsunuz. Bu şekilcilik olur, yapmacıklık olur ve bunun insanın fıtratıyla, doğasıyla e, bağlantısı olmaz. Bizim esas beslememiz gereken, itibar etmemiz gereken, üzerine durmamız gereken ruhumuzdur. O bu bedene girmeden önce de vardı, bu bedenle beraber de vardır. Bu beden çürüyüp toprak olduktan sonra da yine var olacak. Onun için ruhumuzu beslemek önemlidir. Bakınız, onun için ben şahsen İslam'ın en çok önemsediği namaza çok vurgu yapmak istiyorum. Ne kadar bu konuda işte Kur'an'da yoktur, salattır, şudur budur dense de kişi ruhunun beslenmesi için günün belli vakitlerinde mutlaka Cenab-ı Hakk'ın manevi huzuruna çıkarak gıdasını almalı. Allah'la hasbihal ederek, Yüce Rabbimizin nurundan faydalanarak ruhunu mutlaka ve mutlaka beslemelidir. Buna kılıf uydurmaya gerek yok ve bu boşluğu namazdan daha başka hiçbir şey doldurmaz. Tabii ki güzel yaşamak, doğru yaşamak, toplum için faydalı olmak, bunlar İslam'ın esaslarıdır, ilkeleridir. Doğru yaşamak, düzenli yaşamak, infak etmek, insanlara yardımcı olmak, kolektif hayatın gereklerini yerine getirmek, kolektif şuura hizmet etmek, inanarak, güvenerek, benimseyerek imanın hakkını vermek ve amelleri bu temel üzerine inşa ederek düzenli bir toplumun oluşmasına vesile olmak en büyük hedefimiz, en büyük amacımızdır ki İslam'ın geliş amacı da bu. Onun için İslam'ın, değerli dostlar, üniforması yoktur. İnsan bir kaliteli insan yetiştirme projesidir İslam. Aksiyon insanı yetiştirir. Toplumun huzuru ve refahı için kanunlar koyar, ilkeler oluşturur. Topluma zarar verecek, toplumu huzursuz edecek her şeyi yasaklar. Ama bütün bunları yaparken bunları üniformayla yapmaz. Erkek olsun, kadın olsun. Değerli dostlar, yani Şöyle bir elbise giyerse Müslümandır. Böyle bir elbise giyerse bu Müslüman değildir. Böyle bir algı olamaz. Yani biz Müslümanlığımızı sokağa çıktığımız zaman polis değiliz, asker değiliz. Polis olduğumuzu, asker olduğumuzu insanlar bilsin diye bir şey giyemeyiz. Davranışlarımızı da ona göre sergileyemeyiz. Allah insanlar görsün diye bu dini bize göndermedi. Doğru yaşayın, insanlara faydalı olun, düzenli bir toplum oluşsun diye kanunlar koydu. Onun için üniformanın bizim için hiçbir anlamı yok. İşte sarıktır, takkedir, efendim cübbedir, şalvardır. Yok, İslam'ın böyle bir üniforması yok. Ha siz çok geniş pantolon giyersiniz, mükemmel. Geniş bir ceket, palto giyersiniz, harika olabilir. Efendim dışarıda güneş vardır, yakıcı bir sıcak vardır. Kafanıza sarık koyarsınız, takke koyarsınız, föter koyarsınız, şapka koyarsınız. Bu sizin bileceğiniz bir iştir. Ama bunlar dine mal edilmez. Bunlar dinin esasları olarak kabul edilmez. Mesela bakın, bir uydurma hadis söyleyeyim size yine. Sarıkla kılınan iki rekat namaz, sarıksız olarak kılınan yetmiş rekat namazdan daha hayırlıdır. Şimdi sonra diyorsunuz ki insanlar bu hadislere niye inanmıyor? Nesine inanacak? Yani ben ha şunu deseniz, işte yürekten, içten, huşu ile, edeple, tam fokuslanarak, tam böyle Cenab-ı Hakk'ın nuruna, rahmetine odaklanarak kılınan bir namaz, işte lakayt, gayri ciddi, ihtimamsız kılınan namazdan daha faziletlidir. Bunu anlarım. Ama kafama koyacağım bir bez parçasının namazın bereketiyle nasıl bir ilişkisi olabilir? İki rekat namaz nasıl yetmiş rekat namazdan daha değerli olur? Olabilir mi böyle bir şey? Onun için insanlar bunlara inanmıyor. Ondan sonra insanları kafir ilan ediyorsunuz. Din düşmanı ilan ediyorsunuz. Olmaz. Değerli kardeşlerim, bakınız, kıyafetler kültüreldir, iklimseldir. Kisve de böyledir. Mesela bir toplumda yaşarsınız. Herkes top sakal bırakırsın. Bakmadığınız zaman dikkat çekersiniz. Mesela ben bıyıklı olmayı seviyorum. Bazıları eleştiriyor işte badem bıyık diyor. Ya ben böyle seviyorum. Bunun bademle, bunun İslam'la, hayatla ne işi olabilir? Adam sakallı olmayı sever, sakallı olur. Bıyıksız olmayı sever, bıyıksız olur. Top sakal bırakır, top sakal olur. Saçlı olur, saçsız olur. Onun bileceği bir iş. Bunların dinle bir işi olamaz. Kıyafetimiz, kıyafetimizin rengi olamaz. İslam'ın üniforma ile, şekilcilikle bir işi yok. Bakınız değerli dostlar, bugün şimdi başörtüsü, türban, bu konuyu da işleyeceğim. O başlı başına bir konu. Türban İslam'ın üniforması haline getirilmiştir. Oysa Peygamberimizin zamanında bugün hanımların özellikle Türk toplumunda kullandığı gibi bir türban şekli, örtünme şekli asla olmamıştır. Kadını daha cazip hale getirecek, daha dikkat çekici duruma getirecek Efendim şurada böyle bir yarma, altına siyah bir bez, üstüne yok böyle bir şey. İşte bu üniformadır. Bu İslam'da yoktur. Ne derseniz deyin. Başörtüsü düşmanı deyin, İslam düşmanı deyin. Hiç umurumda değil. Ama yok. İslam'da böyle bir şey yok. Kadının örtünmesi elbette ki vardır. Ama bu şekilde değil. Biz başörtüsünü türbana dönüştürdük. Türbanı da İslam'ın üniformasına dönüştürdük. Ve olmazsa olmaz dedik. Oysa başörtüsünden önce çok daha hanımların yapacağı işler var. Çok daha değerli, daha önemli, İslam'ın emrettiği onlarca esas var, ilke var. Onların hayata geçirilmesi lazım. Peki değerli dostlar, şimdi burada sünnet sünnet deyip tutturup da hayatını güncellemeyen, yaşadıklarını işte elindeki bastondur, sırtındaki işte e, giydiği elbisedir, şap, e, şalvardır, cübbedir, takkedir, sarıktır. Bunlarla işte bin dört yüz senedir böyle bir gelenek olmuş. Üniforma olarak peygamberimizin sünneti olarak kabul etmiş. Bunlara bir güncelleme, güncelleme yapmıyor. Yani siz kutupta, soğuklarda yaşıyorsunuz ama hala beyaz fıstan giyiyorsunuz. Efendim kalın şeyler giymiyorsunuz. Soğuktan donuyorsunuz. Sıcak yerlerde de o işte tam tersini düşünün. Yani tutturmuşsunuz bir yol gidiyor, bunu yaşadıkça, gün geçtikçe güncellemeniz gerekirken bunları güncellemiyorsunuz. Peki deveye binmeye sıra geldiği zaman güncelleme yapıyorsunuz. O lüks arabalara üç yüz dört yüz bin dolarlık, beş yüz bin dolarlık arabalara biniyorsunuz. Deveye binseneniz. Niye deveye binmiyorsunuz? Deveye binmek sünnettir. Neden lüks arabalara biniyorsunuz? Sürekli peygamberimizin hasırı üzerinde yatıp da hasır izlerinin yüzüne çıktığını övgüyle anlatıyorsunuz. Niye atlas yataklara yatıyorsunuz? Niye odalarınızı güncellediniz? Lüks modern evlerde, şatafatlı yatak odalarında uyuyorsunuz. Değişiyor mu rüyalarınız? Kalbinize gelen Allah'ın nuru artıyor mu? Namazlarınız daha mı bereketli, daha mı feyizli oluyor? Fakir fukara evine et götüremezken, yerde yatarken, başının altına yastık koyamazken, o atlas yataklarda, lüks odalarda yatarken niye hayatınızı güncelliyorsunuz da bin dört yüz sene önceki hayata dönmüyorsunuz ve o fakir fukaraya, fukaraya yardım etmiyorsunuz? Niye? Evet, değerli dostlar, işte doğru İslam hayatı güncelleye güncelleye götürürken öyle bastonla, şalvarla, cübbeyle, sarıkla, takkeyle İslam'ın, Müslümanlığın olmayacağını bilmeli. Evet, İslam bir üniforma dini değildir. İslam bir ahlak dinidir. Her Müslümanın mutlaka İslam'ın getirdiği evrensel ahlaki değerlere riayet etmek gibi bir zorunluluğu vardır. Bu her Müslümana farzdır ve her Müslüman da Yüce Rabbimizin dininin, Kur'an'ın üniformasız gönüllü askeridir. Ne demek gönüllü asker? Bildiklerini anlatacak, yaşayacak, paylaşacak, İslam'ın emirlerini harfiyen uygulama yolunda gayret gösterecek. Bunun mücadelesini verecek. Bugün ne kadar doğru yaşayabildim? Bugün ne kadar yanlıştan, kötülüklerden uzak kalabildim? Ve yaşadığım doğruları kaç kişiyle paylaşabildim? Nasıl bir hizmet verebildim? Bunun muhasebesini yapacak. Değerli dostlar, programlarımızın beğenildiğini, çok fazla seyredildiğini görüyorum. Bazen binlerce mesaj geliyor. Bakınız binlerce. Hepsini okuma imkanımız olmuyor. Bunların arasında soru da oluyor. Sorulara böylece cevap vermediklerimiz, veremediklerimiz oluyor. Bunu asla saygısızlık olarak değerlendirmeyin. Siz bizim için çok değerlisiniz. Mümkün olduğu kadar sorulara cevap vermeye çalışıyorum ve bu programları da sizin sorularınızdan alıyorum. Mesela İslam'da üniformanın olup olmadığı yine bir seyircimizin sorusudur. Sürekli istirham ediyorum, rica ediyorum sizden. Programlarımızın faydalı olduğuna inanıyorsanız bunları paylaşın. Bunlara yorum yapın. Beğeni tuşuna basın. Evet, arkadaşlarınızla paylaşın ki bu güzellikleri paylaşmış olalım. Bunları hayatımıza geçirmiş olalım. Aksi takdirde değerli kardeşlerim, Kur'an'da Yüce Rabbimizin Yahudiler üzerinde, bin dört yüz sene önceki Yahudiler üzerinde bize verdiği, bakınız bize verdiği mesajın muhatapları oluruz. Hani Yüce Rabbimiz diyor ya Yahudiler için, مَثَلُ الَّذ۪ينَ حُمِّلُوا التَّوْرَاتَ ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا, yani kendilerine Tevrat'ın mesajları verildikten, gönderildikten sonra o mesajları alıp onlarla amel etmeyenler diyor, kemeselil himari yehmilu esfara. Onlar diyor kitap yüklü eşekler gibidir. Ve dikkat ederseniz Kur'an üzerinde çalışma yapan kardeşlerim bilir. Yüce Rabbimiz pek çok mesajını bin dört yüz sene önceki Yahudiler üzerinden bize vermiştir. Yani bizden sonra şimdi bir kitap gelse hiç şüphesiz o kitabın büyük oranda konusu biz olur. Bizim yaptığımız kötülükler üzerinden Cenab-ı Hak bizden sonraki nesillere mesaj verir. Şimdi bu ayete bir dikkat edelim. Bakın bunu siz Cuma suresinin beşinci ayeti. Bir dikkat edelim. Önümüzde Kur'an var mı? Var. Bütün ayrıntısıyla bunun tefsiridir, tercümesidir, onlarca tercümesi var mı? Var. Peki bizim aklımız var mı? Var. Akıl özürlü değiliz. Zeka problemimiz yok. Kafamızda beynimiz var. Peki önümüzde Yüce Rabbimizin öğretileri dururken hurafelerle beslenmeye kalkarak bu dini yaralarsak, bu dinin kaynağına değer vermezsek, bu kaynaktaki öğretileri özümsemezsek, benimsemezsek, bunlara inanmazsak, bunların hayatımıza müdahalesine fırsat vermezsek, bunlarla hayatımızı dizayn etmezsek, biz de bin dört yüz sene önceki Yahudiler gibi, değerli dostlar, Kur'an'ı sırtımızda taşıyan himarlar gibi olmuş olmaz mıyız? Bakınız Yüce Rabbimiz böyle bir örnek veriyor. Bu örneğe dikkat etmeliyiz. Bundan hisse almalıyız. Ders almalıyız. Onun için güzel kardeşlerim, her anlatılanı mutlaka inceleyin. Mutlaka araştırın. Sadece bir ayete bakarak, yani parçacıl yaklaşımla Kur'an'ı anlayamayız. Kur'an'ın bütünü üzerinden efendim hareket edeceğiz. Bütünü üzerinden perspektif oluşturarak olaylara, hadiselere bakacağız. Yorumlarımızı o bütüncül üzerinden yapacağız. Bir yerde bir ayet görüyoruz, cımbızla alıyoruz. Değil güzel kardeşlerim. Okumadığınız için, bilmediğiniz için, araştırmadığınız için ayetler konusunda diyorum. Asla sizi cehaletle itham etmiyorum. Ama bakıyorsunuz çok bir kelime bulmuş koymuş. Olmaz. Kur'an mesajının bütünü üzerinden hadiselere bakacağız. Olayları değerlendireceğiz, yorumlarımızı yapacağız. Hayatımıza o Kur'an'ın bütünü üzerinden istikamet vereceğiz. Aksi takdirde yanlış yapmış oluruz.